Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Metin Ceylan. Bugün yine bir pazar videosuyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız bizi sevindirirsiniz.
Hepsi var bende.
Ümit abinin tezgahından başlıyoruz şöyle kuşların fiyatlarını sormaya. Şöyle çok güzel nudiler var burada. Beyazlar var. Şöyle çok güzel bir sabuni var burada.
Kardeşi de burada. Farklı.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sen nasılsın kardeşim benim?
Hoş bulduk. İyi şükür be abi. Pazar bugün maşallah güzel ha.
İyi maşallah. Daha iyi olur.
Gitgide gitgide gelişmeye başlıyor aynen.
Daha iyi olur. Tabii canım. Bunlar da sizin sayenizde oluyor böyle kalabalıklaşma.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar, pazar İstanbul Halkalı Avrupa yakasında.
Bu benim kardeşim Saygı Selçuk'tur.
Ee, yol tarifi dur abi şöyle. Yol tarifini size şöyle vereyim. Halkalı Dereboyu Caddesi olarak geçiyor burası değil mi abi? Abi buranın açık adresini ver ya.
Abi Halkalı Dereboyu Caddesi, Bursa İskender Kebap'ın hemen yanı.
Evet.
Dereboyu Caddesi'nde Opet benzinlik sokağına girsinler zaten komple pazarın caddesi.
Benim değil baba. Benim olsa ben sana niye hediye etmem?
Halkalı Opet'e girdiler mi? Oradan.
Opet'in caddesine girsinler hemen ileride solda zaten.
Aynen. Arkadaşlar.
İletişim numarası sıfır beş otuz üç sıfır kırk beş otuz üç doksan altı. Sabah yedide konum atarım, sıkıntı yok.
Aynen. Arkadaşlar pazarın esnaflarından, yani tezgahçısından, çaycısı.
Çaycı. Sabah yedide buradayım ben.
Bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hani pazara gelmek isteyen arkadaşlar, yani yeri bulamayan arkadaşlar.
Bu iyi. Bu iyi.
Ümit abi.
Erkek.
Abi fiyatlar ne genel olarak sende?
Ümit abi bak. Ver ben Bursa'yı bakayım. Kaç para istiyorsun?
Kardeşim elli milyondan başlıyor daha ki iki yüz elli milyona kadar üç yüz milyona kadar kuş var bugün.
Dişi var bir tane bende istiyorsan.
Bu güzelin fiyatı ne abi?
Bu güzelin fiyatı yüz lira kardeşim benim.
Taklasını da atıyor maşallah.
Kuşlarımız güzel, mayardır kuşlarımız.
Nudiler ne kadardan başlıyor abi?
Nudiler de yüz liradan başlıyor kardeşim. yüz lira, tane yüz lira. Götürüp uçuran memnun kalmazsa yüz lira verirse beş yüz lira geri alır.
Abi sana ayrı satışlar.
Sağ olasın kardeşim benim. Burada bizim tezgahımız.
Şöyle orayı da çekelim.
Buyur. Burada kümes kuşudur, evden gelme kuş. İyi kuşlara.
Burada da var bir tane güzel.
Aynı kardeşler zaten ikisi. Millete iyi kuş verelim, iyi kuş uçursun diyoruz biz. Hizmet güzel hizmet.
Abi hayırlı satışlar sana Ümit abi.
Sağ olasın.
Ne kadar kardeşim bunlar?
Abi takım yedi yüz.
Takım yedi yüz T L. Bunların özelliği ne bu hayvanların?
Düz uçucu abi, filo kuşu.
Düz uç. Filo kuşu.
Aynen.
Hayırlı satışlar. Tamam abi geleceğim. Ne kadar kanka fiyatlar sende?
yüz elliden başlıyor. Fiyatlarımız yüz elliden başlıyor burada.
Senin fiyatlar doluymuş ama ha.
Fiyatlar kalite bunlar.
Kuşun kal- kalitesine göre değişiyor mu diyorsun?
Kalite kuşlar. Aynen.
Ne yapıyor bu hayvanların özellikleri ne?
Bunlar beş altı taklalı oynuyor. Seri kuşlar. iki saat iki buçuk saat uçuyor. Çoğaldığı için getirdik böyle. Beğenmeyenlerden de geri alıyoruz yani iadeli satış yapıyoruz.
Numara paylaşıyor musun?
Numara paylaşmıyoruz abi. Çünkü vaktimiz yok. Gelip yok, uğraşamıyoruz.
Gönderimle uğraşamam diyorsun ya.
Vaktimiz yok.
Aynen.
Buraya gelmeye de vaktimiz yok da işte mecbur kaldık biraz.
Tamam kardeşim, hayırlı satışlar.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, burada da böyle baskalar var. Ne kadar abi baskaların fiyatı?
yirmi liradan başlıyor, yüze kadar çıkıyor.
Şurada bir tane kuş var ya, şu ne? Reis.
O Bulgar
Bulgaristan. Şöyle bir elde tutsan onu ya. Bulgar kuşu mu bu?
Bulgar. Zaten kendisi de Bulgaristan'dan geldi.
Baksana şunun şekli ya. Ne kadar bunun fiyatı?
elli lira.
elli lira. Takım olsa daha iyi değil mi?
Takım vardı zaten de öldü erkeği.
Aynen. Hayırlı satışlar hacı abi size. Evet arkadaşlar, burada çok güzel çakmaklar var. Çakmakların fiyatı nedir abi?
iki yüz lira.
iki yüz lira. Şu bir tane arka tepe siyah, onun cinsi ne?
Bulgaristan kuşu ya şuna.
Onun fiyatı ne?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Abi şu basık Arapların fiyatı ne sende?
Tane elli. Alana da çift takım olursa seksen liraya bırakırız.
Araplara bakabilir miyim abi? Ne kadar takımı?
Tane elli takım.
Verdin mi beyaz ona? Bakabilir miyim? Almadı mı?
Bu dişisi.
Eş mi onlar?
Ha, eş.
Güzel kuş ama ha.
Bu da erkeği. Çok güzel.
Ampul gibi tepeler var ya.
Bulamazsın aslında biliyor musun?
Aynen.
Zaten zifir Araplar.
Ama kostüm ne değil mi?
Şöyle bir tepeyi göstersen abi şunu.
Oyun kuşu değil bunlar.
Ampul gibi maşallah.
Oyun kuşu.
Takım yüz lira bunlar.
Takım yüz lira. doksana da veririz yani alıcı olana.
Aynen, bir pazarlığı daha var evet.
Tabii tabii. Pazarlık payı var yani.
Vallahi kardeşim bu kuşları kaçırma.
Gerçekten güzel yani.
<laughs> Aynen. Bulamazsın yani.
Fazla kuş var diye yani.
Harbi bulamazsın. Abi sana hayırlı satışlar.
Sağ olasın abi, teşekkürler.
Eyvallah. Arkadaşlar burada da böyle hünkâriler var. Beyaz hünkâriler. Tabi inceden lekeleri var herhalde, yok. Varmış.
Çikolata kuyruk o. Bir tanesi.
Çikolata kuyruk mu?
Diğerleri beyaz.
Ne kadar bunların fiyatı abi? Ne kadar fiyatları?
Fiyatları yüz lira.
yüz lira.
Uygun fiyattan veriyoruz.
Ama alır mı almaz.
Buraya geçelim. Burada da böyle hünkâriler var.
Burada da siyah beyaz var, çavuşlu var.
Güzeller güzel.
Evet. Bunların fiyatı da yüz lira.
Beyazlar ipte yapıyor mu?
Beyazlar ipe hiç bağlamadım.
Yani onlar sökük mü? Hazır mı?
Sökük. Öyle güzel bir çift beyaz var.
Tamam abi, sana hayırlı satışlar. Ne kadar postaların fiyatı? kırk lira mı? Tavuklar ne kadar abi?
İkisi iki yüz, bu üçü de yüz seksen.
Ne kadar kardeşim fiyatlar sende?
Abim takım postalar yüz elli, Ma- Mardinleri elliden veriyorum. Baskalar yirmiden veriyorum.
Mardin elli.
Dönekler var.
Evet. Tamam abi, seni de çekeyim.
Böyle dönek tepemiz var.
Güzel.
Pazarın en iyi kuşçusu.
Pazarın en iyi kuşçusu.
Tabii.
Var mı kuşun şu an? Hazır.
Yok, ben burada kuş getirmiyorum. Canım sıkılıyor diye geliyorum bazen.
Ha, iyi yapıyorsun kardeşim.
Ev yakın, böyle bazen bir tur atıyorum.
Pazarı nasıl buluyorsun?
İyi iyi. Arkadaşlar gerçekten iyi.
Evet.
Yani bir sıkıntı yok. Herkes tabii tabii.
Pazar gitgide gelişiyor.
İşte hep birlikte beraber arkadaşlar, yani kötü insan yok içeride.
Bayağı bir kalabalıklaştı. Evet.
Doğrudur gerçekten.
Eyvallah evet arkadaşlar. Böyle bir tezgaha daha geldik. Burada da çok güzel postalar var. Ne kadar abi sende fiyatlar?
Değişiyor elli, yüz, yüz elli, iki yüz.
Postaların fiyatı.
Değişiyor.
Değişiyor. Beraber mi geldiniz yakışıklıyla?
Babamla beraber geldim.
Kral ne haber? İyi misin?
Sen önce bir çay.
Sen de kuş besliyor musun? Beraber mi? Ha?
Beşir tanıyor musun bunu?
Alakan yok mu kuşla? Öyle geldin ama. Burada çok güzel tipte kuşlar var arkadaşlar.
Ne Samet miydi?
Yok abi, HOBİDAŞLAR T V.
Oğlum alacaksın o zaman başka yere koyacaksın. Bağırtırma beni burada ha. Gerizekalıya bak, al onu.
Abi sen hayırlı satışlar. Dostlar burada da böyle Hint tavuğu var şöyle güzel. yüz liradan fiyatları.
Tavuk var aha, bunu at. O bunun eşi.
elli liraya da var.
Yavrular elli lira.
Dostlar burada da çok güzel baskalar var böyle. Baskaların fiyatı ne abi? Fiyat nedir abi baskaların genel sarıların?
Abicim hoş geldin. Abi sarılar yüzden başlıyor.
Hoş bulduk.
yüz, yüz yirmi, yüz elli hepsinden başlıyor abi.
Arkadaşlar şöyle kuşları size genel olarak çekeyim.
Sarılar yüz liradan. Sivas kumrusu mu abi? Maşallah ne güzeller ya. Bunların ötüş şekli bildiğin kumru gibi değil mi?
Biraz farklı öterler.
Biraz farklı. Bunların fiyatı ne abi?
Takım
Maşallah ne güzel hayvanlar ya. Çok tatlılar ha. Ne kadar abi mavilerin fiyatları? Genel olarak.
Takım olarak yüz yirmi falan, yüz yirmi.
Oyun kuşu bunlar.
Oyun kuşu.
<laughs> Abi zaten meşhurdu da. Biz de çaktırmadan inceden biraz daha meşhur ettik sanki.
Hayır bir tane kuş. Bu ne kadar dayı?
Ne haber genç? Genel fiyat söyle abi şöyle. Takım üç yüz lira. Tabii kuşuna göre değişir aynen.
Mustafa bak kumruları da şeyleri de at, muhabbetleri de at.
Attım abi.
Biz kaçırdık ya, zamanında kırk liraydı.
Muhabbetler çok canlı maşallah.
Vallahi ya.
Ne zaman senin dediğin tarihte.
Mermerlerin fiyatı ne abi?
yüz lira.
Takım yüz lira mı?
Evet.
Şu miski.
yetmiş.
Cimperi var burada bir tane.
Evet.
Onun fiyatı ne abi?
yetmiş, o da yetmiş.
O da yetmiş lira. Oğlum tezgahı yıktın lan, yavaş. Heyecandan ne yaptıklarını bilmiyorlar. Evet arkadaşlar burada da böyle güzel cinsli kuşlar var. Bursalar var, böyle kelebekler var. Bursaların fiyatı nedir reis?
İki erkek var.
Aha.
Bir tane dişi var. Bir tane de yavru var.
Ne kadar? Tane.
Değişiyor. Mesela şunun fiyatı otuz lira. Bu tozluklu yirmi lira.
Kelebekler ne kadardan?
Bu elli lira. Bu otuz lira.
Eyvallah, hayırlı satışlar. Burada çok güzel baskalar var böyle. Şunlar bango mu oluyor, baska mı oluyor? Şu şeyler.
Beyazlar bango. Bunlar baskı.
Güllüler. Ne kadar o gü güllülerin fiyatı?
Evet. Erkekler aynı. yüz lira.
yüz lira takım. Eyvallah abi, hayırlı satışlar.
Ne kadar abi fiyatlar böyle?
on lira. İkisi aşağıdakiler ikisi on lira.
Bunlar on lira mı?
Evet, on lira.
Abi sen çıldırmışsın ya. on liraya kuş veriyorsun.
Abi gidek diye uğraşıyoruz.
Niye bu kadar ucuz veriyorsun bunları?
Abi yer çok. Yer çok.
Ha, kuş çok.
Kuş çok. Yani bak şu on dört kuyruk. Yani pazar kuşu bile değil yani.
Hı hı. Tamam. Evet.
Bu da onun yavrusu.
Alttakiler mi on lira, üsttekiler mi?
Aşağıdakiler tanesi on lira.
Üsttekiler?
Üsttekilerin tanesi yüz lira.
Ha, iyisine iyi para diyoruz yani. <laughs> Aynen. Arkadaşlar burada da böyle postalar var. Ne kadar postaların fiyatı?
yetmiş lira şekerim, mavi ve otuz lira.
Yarışçı bunlar herhalde.
Aynen. Bulgar markalı şekerim.
Şekeri mi? Aynen belliler ya, güzel. Şimdi ben sana kuş getiririm, tamam mı? HOBİDAŞLAR T V.
Delikanlı hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
Çok şükür, sen nasılsın?
Sağ ol abi.
Allah yardımcın olsun.
Bunun, bunun ne abi fiyatı?
Urfa bangosu.
Şu. Şu siyah, siyah olan var ya.
King mi söylüyorsun? King. King, King.
King, evet aynen.
yüz elli.
Bu nerenin kuşuydu abi?
King Hollanda.
Hollanda mı? King harbi King ha, kral yani.
Evet. Yavrum ne kaç para istiyorsun?
Arkadaşlar her çeşit kuş var.
O senin dediğin tarih yazmazda gelecek.
Her çeşit kuş var ya. Postalar var burada.
Hangisinin hangisini diyorsun?
bir, iki, üç.
E ver onu sen, ver senin.
Yarışçı postalar.
Ya bir kutu getirsen, al kutunun içine koy.
Geliyorum abi, bekle.
Al al şunun içine biraz daha büyüğünü koy.
Al abi sen şunu da al. Ben bir yirmi lira alayım.
Burada da böyle baskalar var. Karışık kuşlar var böyle postalar.
Kilolar. on lira yirmi lira.
on lira yirmi lira. Çıldırmış ha patron. Patron harbi çıldırmış yani. Karışık ama ha.
Evet abi, on lira yirmi lira.
Ya neye ucuz veriyor?
Bunun cinsi ne ya böyle?
Abi
Kırma kırık gibi şey herhalde.
Miro, Miro Azman, Miro Azman.
Kırmışlar ya bunu.
Miro'yla.
Sabuni var burada. Sabuni fiyatı ne?
Abi on lira olsun abi.
Köpek gibi yavruya bak.
Kardeşim sen de on liraya verilir mi o kuş ya?
Abi vallahi neler biliyor neler, baksana ya kuşlara bak.
Yok on liraya verilecek kuş değil.
Kuşa bak.
Sabuni'den bahsediyorum. Şu sabuni.
Al abi. Sabununa bak.
Şöyle eline göster kuşu baba.
Ara ne yapıyor ara? İyi abi.
Ne bunun fiyatı?
Al on lira abi sana.
Abi sen piyasayı bitirdin sen.
Al.
Sen piyasayı bitirdin. Bu kuş on liraya verilir mi ya?
Al. Ver abi on lira hemen. Tak ipe.
Hayatta ben.
İpe tak abi.
Yani
Niye takayım ki?
on lira.
piyasayı öldürdün sen ya.
Ya on lira diyoruz. Hani on lira diyoruz ya. Acaba bir şey mi var diyor insanlar hani. Bizde sıkıntı yok.
Kuşta sıkıntı mı var gibisinden.
Al abi bak. Burada da var. otuz lira çift.
Kuş güzel bence.
Ha?
Güzel bir kuş.
Abi kuş. Ya bizde herkes kuşçu olsun abi.
Ama
Herkes kuş beslesin. Abi beş lira da var burada.
ama on, on lira da on lira da gerçekten kuşu öldürmek bence ya.
Şunlar beşer liradan veriyoruz abi. Çorum var lira. Bunlar da oyunlu bak abi.
Valla bence yanlış yapıyorsun bana göre.
Bak. beşer lira.
Doğrudur da.
Çorum var ne?
Hakkı değil yani.
Herkes kuşçu olsun abi. Herkes kuşçu olsun.
Şu hayvanı yediği yemden azından yetmiş seksen alır.
Aynen işte onu demek istiyorum. on liraya kuş mu verilir abi beş liraya?
Herkes kuşçu olsun abi.
Bence biraz bence biraz zam koysa.
<laughs> Yok mu abi ya?
Bende de üç tane dişi var. Üç tane sabuni dişi var bende. Tamam bende de üç tane var.
Baskıya bak abi on lira. on lira baskı abi.
Erkek yok.
Duble yani kesmesi falan duble. on lira abi.
Aynen.
Bendekiler de
Ne o? Posta mı?
Bu da bonjule baskı kırı abi. beş lira. Abi beş lira abi.
Kardeşim sen çıldırmışsın.
Boş.
Sana hayırlı satışlar. Sen harbi çıldırmışsın.
Abi boş kutu da var.
Ben buraya yanaşamıyorum.
<laughs> Yanında kutu da verebiliriz.
Hadi, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu ikiye bölüyoruz. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.